Merhabalar Edirne'den Mars'a. Yok, Edirne'den Kars'a olacaktı o. Edirne'den Kars'a. Jüpiter'den Mars'a bütün milyonlarca abonem, izleyicilerim. Şimdi en son token'ı yaptık. Çok sıcak zaten burası. Şimdi çıkartacağım üstündekini. Nasıl izleyen yok aslında da. 3-5 kişiye de ayıp olmasın. Şimdi dostlarım, en son token yaptık. JWT token'da işlerimizi hallettik. Sorunlarımız vardı. Gereksiz problemliler, problemli şeyler, böyle incik cincik eziyetler. Bunları çözdük. Artık dedik ki ya kardeşim şeyleri yapalım. Şunu şöyle aşağılayayım. Geri kalan işlemleri de yapalım artık. Bitsin şu backend'de işimiz. Çalıştıralım API'mizi. Geçelim React Native'e. Yazalım bir şeyler. Arayüzü çıksın. Bir şeyler görelim yani. Şimdi ben burada şu kısmı açtım, modelleri. Burada daha doğrusu şunu açayım. Servisleri açıyorum. Daha doğrusu çok affedersiniz. Doğru tabii, servisler. Servislerden başlıyorum. Customer Service. Şimdi yukarı baktığımda Customer'da neler var? Name var. Payments var. Sales var. Şimdi Customer'da değil, Payment'da yaparız onu. Düşünüyorum Department için. Ekleme çıkarma zaten bir şey yok. Payment. Şimdi Payment'ta bir Customer ID var. Bir de bir Amount var. Yani bir ödeme şeyi. Gelin o zaman iPayment servise gelelim. Diyelim ki buraya. Ne dönsün? Bir şey dönsün mü? Dönsün ya. Ne dönsün? Hiçbir şey dönmesin, pardon. Void diyelim. Void make payment, yani ödeme yap demek bu. İçine payment istiyorum ben. Customer'ın bir ödeme yapma olayından bahsedeceğiz burada. Sonrasında geldim product'lara. Add product zaten biliyoruz. Update'te fiyat değiştirebilir. Şimdi burada şunu ekleyelim buraya. Product kısmına. Int diyelim. Adetli olsun bunlar. Diyelim ki stock. Stock ekleyelim yani. <clears throat> Ondan dolayı bunu aynı şekilde geliyorum ben. Product'ın stock'una da. Ben bunu daha önce de söyledim. Stock eklemeyi unutmuşuz buna dedim. Ne olacak dedim. Yani bunu detaylı yapabilirsiniz ERP sistemlerdeki gibi. Stok hareketleri diye bir tablo yaparsınız. Orada hangi şeyden product ID'sini verip stok girdi mi çıktı mı onları da yapabilirsiniz. Daha detaylı olur. İsterseniz yapın, siz bilirsiniz. En azından şunu görebilirsiniz. Yani bir stoğun hareketleri neler olmuş? İşte satış mı olmuş? Alım mı olmuş? Gibi şeyleri görebilirsiniz. Ben basitten yapacağım bunu. Ha, bu arada bu DTO'larda şu kısımlara nullable yapacaktık. Onları birazdan yapacağız. Şimdi product'ta dedik ki stock. Şöyle bir şey yapalım.
Şimdi burada sale yaptık ama buy diye bir şey yapmadık. O zaman bunu product'ın içinde yapalım. iProduct servise geliyorum. Void diyorum. Buy product diyorum. Bu bizim almamız, yani alışımız, satın almamız. Şimdi bunda da şöyle bir şey var. Buy product'ta ne isteyecek bizden? Bir tane product DTO kullanabiliriz. Yani bize bir adet, bir de ne lazım? Product'ın ID'si lazım. Alım yapacağımız için. Şimdi bunun içinde aslında amount da var. <clears throat> Tamam, bu şekilde kalsın. Ya da şöyle yapalım. Product değil. Product'ı isteyelim. Product'ın içinde neler vardı? Bu stock'u kullanalım. Gelin stock'u kullanalım. Aynı şekilde. <clears throat> Geçtim. Bunlarla işim yok şimdilik. Sale var burada. Customer ID, Product ID, Quantity, Unit Price, Total Price. O zaman iSale servise geliyorum. Diyorum ki yine buna void bir şeyler dön. İsterseniz dönebilirsiniz. Sattıktan sonra ne kadar stok kaldı veya müşterinin ne kadar borcu var gibi şeyler yapabilirsiniz. O sizin bileceğiniz iş. Neydi? Sale'dı. Sale product diyorum. Sale, sale. Olsun. Ben aynı isimde yapmayı seviyorum demiştim size. User'larda başka bir şey yapmamıza gerek yok şimdilik. DTO'ları düzeltelim hadi. Customer DTO. Customer eklerken Payment'ta, Sale'da boş kalacak. Customer Response'da işimiz yok. Department için yapmıştık zaten. Gruplar için de yapmıştık. Grouping role'de nesne yok. Payment DTO'ya geldim. Customer istemiyorum. Ama bu Customer ID amount kesinlikle istiyorum. Product DTO'da da satışlarını istemiyorum. Şimdi Product DTO'da yeni product kaydederken stokla beraber kaydedelim. 0 diyelim. Role DTO'da işimiz yok. Sale DTO'da işimiz var. Customer DTO'yu boş bırakıyorum. Product'ı boş bırakıyorum. Double total price'ı arka planda yapalım. Gerisi gerekli. Bize ne diyor? Ne istiyormuş?
Apply suggestion diyorum. Ya, nullable ekliyor, istemez. User DTO'da bunları yapmıştık. User login DTO'da bir şeyimiz yok. Gayet iyi. Şimdi bu hangi servislerde biz değişiklik yaptık? Bakalım. Customer Service'te bir şey yok. Department'ta, Group Enroll'de, Group by Payment. Payment. Make Payment dedik. Make Payment. Gelelim abi. Ne? Payment Service. Servis katmanına geldim. Servis istiyorum. Payment Service'e geldim. Zaten bana hata veriyor. Interface'i. Implement ediyorum. Geldim. Make Payment. Şimdi Payment'ta bizim nelerimiz vardı? <clears throat> Customer ID, Amount. Ve bir dakika ya, biz bunu zaten detaylı yapmadık ki. Aslında hiç gerek yokmuş ya. Bunu ben sildim arkadaşlar. Siz de silin. Veya bir detay başka bir şey yapıyorsanız tabii ki de yapabilirsiniz. Bunun servisine de geliyorum. Bunda da işim yok benim. Sonra geldim. Product serviste buy product demişim. Buy product'ta bunda ne yapacaktık? Sadece stock'un sayısını arttıracaktık değil mi? Doğru. O zaman bunda lazım bunda. Product service'e geldim. Implement ettim. Buy product. Tamam. Şimdi var current product diyelim. Eşittir. Tabi burada repository'yi çağıracağız. Private. Çünkü artık işimiz şeyde. Zaten o anladı. Bu da herhalde repository olarak kalsın. Kontrol nokta diyorum. Anlamadı. Bir daha kontrol nokta diyorum. <clears throat> Şu repository'yi tabi değiştirelim. Alt çizgili. Product repository olsun. Duyuyorsunuz gürültüleri. İnsanı delirtmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Evet, parametreleri ekledim repository'yi. Gel dedim. Product repository nokta get by id async diyorum. Product nokta id. Gelen product'ımız bizim. Tabi bu da await olacak. Await dersek bekleriz. Buraya da tabi async diyelim. Void olarak kalsın. Ya da bunu void'i task olarak çeviriyorum. Gidiyorum iProduct servise. Bunu da task diyorum. Async kullanacağım için. Şimdi mevcut ürünü aldık. Diyeceğiz ki burada yeni alım yaptığımız için current product nokta stock diyorum artı eşittir product nokta stock. Bu kadar, başka bir şey yapmıyorum. Ondan sonra geliyorum, bunu update ediyorum tabii ki de.
Bunu dedim. Benim update'lerde başka şeyim var mıydı? Bu servisin update'ini çağırayım ben. Doğru söylüyorsunuz. Update diyorum. Direkt şurada payment şey pardon product service'te repository değil, bu servisin update'ini kullanacağım. Update product istiyor bana bir tane entity olarak. O da bizim current product. Bu kadar. Başka hiçbir şey yok. Ha, bunu tabii ki de arayüze çağırmak için gidiyorum. API katmanında, controllers'da product controller diyorum. Burada bir tane post işlemi olduğu için şu post'u kopyalıyorum. Burada diyorum ki buy product diyorum. Product DTO istiyormuş. User'dan token'dan user almayı da yapacağız daha sonrasında. Bunu product'a çevirdik mapper'la. Aynılarını kullanıyorum. Şurada bakın product diyorum. Tabi bu dönüş olmayacağı için şunu şöyle yapıyorum. Await product service buy product diyorum. Dönüş yok. Buna no content DTO dedim. Success. Bunu da 204 diyelim. 204'te bizden çünkü şey istemiyordu. Tabii ki de buraya geldim ben. <clears throat> Bu postun yanına. Çünkü öyle bir şeyimiz yok. Şöyle yaptım. Action dedim. Buy product diye çağırınca ekleyecek. Tabii şey varsa, product varsa. Product'ın ID'si olmayacağı için şeyde zaten baştan hata verecek. İsterseniz null kontrol yapabilirsiniz tabii ki de. O size kalmış bir şey. Sonrasında ne dedik? Payment'ta bir şey yok. Role'de yok. Sale var bir tane. O sale'da yapalım. Tamam diyorum sonrasında. Bu neymiş? Sale product dedim. Void değil, bunu da task yapalım. Ne olur ne olmaz. Get by ID yapacağız sonuçta. Sale servise geldim. Dedim ki implement et bu arkadaşı. Unutmadan hemen burada private read only I sale service şey pardon repository sale repository geldim bunun içine. Control nokta parametreyi constructor'a ekledim. Şimdi sale product dedik ya. Şurada nerede? Burada neler istiyorduk biz? Customer ID, Product ID, Product ID'miz var. Bunu kullanacağız şimdi. Quantity de kullanacağız. Bize lazım. Nasıl lazım? Şöyle lazım. Şimdi bize sale gelecek ama içinde şey yok. Nesne yok. Yani product yok. Total price yok. Onları hemen bulalım. Hızlı hızlı. Product'ı bulalım önce. Bak product. Product'ı bulmak için ne yapmam gerekiyor? Tabii ki de product repository'yi çağırmam gerekiyor. I product repository diyorum.
Product diyorum. Kontrol nokta parametreyi ekle. Sale product async bir metot. Gelin product'ı bulalım. Var product eşittir await product repository get by id async sale nokta product id. Product'ımızı aldık. Product nokta stock eksi eşittir dedi. Eksi eşittir. Sale nokta quantity. Gittim. Update product dedim. Niye yapmadı? Bu tabi servis şeyin servisi olduğu için. Tamam. Product repository nokta diyelim. Update diyelim buna. Product. Burada tabi şeyi kullanmamız lazım. Şuradan kopyalayalım update'teki. Nerede o? Unit of Works'ta commit etmemiz lazım. Yoksa kaydetmez diye düşünüyorum. Tabii ki de Unit of Works'ü çağırmamız lazım. Aslında servisi de çağırabilirdim. Product servisi. Gelin product servisi çağıralım. Daha garanti olsun. Şuradan da sildim. Yani diğer alanların repository'sini değil de servisini çağırırsak diğer şeyleri de kullanabiliriz. Doğrudur. Unutmuşum ben. Benim hatam yani. Product service. Get by ID async varmış mı? Bunda varmış gibi görünüyor. Product nokta product service nokta update diyorum. Product. Şimdi bunu update ettim. Satışta da sadece neye ihtiyacım var benim? Sale nokta total price eşittir sale nokta unit price çarpı sale nokta quantity dedim. Şimdi bunu hallettik. Bunu da gidiyoruz. Add diyoruz. Add async sale. Buna tabii ki de başı başına await veriyor. Bu kadar. Başka hiçbir şey yok. Bunu da geldim aynı şekilde şeye. Bunun neydi? Sale product. Sale controller. Sale controller'a geldim. Neydi benim şeyin adı? Sale product dedik. Geldim buradaki postu da kopyaladım yine.
Sale product dedim. Sale DTO olacak falan filan falan filan. Mapleyeceğiz. Ondan sonra burada almamıza gerek yok çünkü o bir void'ti. Sale service, sale product entity aldık. Bir şey dönmeyeceğiz. No content DTO 204 dedim abi. Şu anda burada sadece bu kaldı. Köşeli parantezde action yazdım. Bu kadar. Sonraki derste token'dan user ID'yi de bulalım. Ondan sonra bu testlerimizi yapalım. Yavaş yavaş bitirelim artık backend'i. Bir şey ihtiyaç olmadıkça tabii. Ha, unutmadan bir sonraki derste şunu da yapacağız. Modellerde product kısmına stok eklemiştim. Bu stoğu migration alacağız. Database'i açacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.